Abla bizi nereye getirdiniz böyle? Onu sonra öyle öğrenirsiniz ablacığım. Geldik. Bir dakika ya. Benim burada anılarım canlanıyor. Hayır, burası dişçi ya abla. Hani getirme. Hayır Leo'cuğum. Evet, çünkü çürük dişlerinizi ve süt dişlerinizi çektirme vaktiniz ve ikinize de dolgu yaptıracağız. <coughs> Abla ne yaptıracaksınız? Korkuyor musun yoksa? Sen korkmuyor musun? Ben de korkuyorum. Yapacak bir şey mi var? Ya hayır ablacıklarım. Dişçiye gel ve dişlerinizi çektireceğiz. Acıyacak mı peki? Ben çok korkuyorum. Ben de korkuyorum. Hani sen korkmuyordun ya. O kısmı karıştırma. Siz oynayın, acımayacak. Hem bakın diş fırçaları falan da alacağız, tamam mı? Öyle siz gidin şimdi oynayın. Biz bekleyelim burada ablanızı. Abla ya bir şey söyleyeceğim. Efendim Amber? Ya abla şimdi çok korkar, kaçmazlar değil mi? Amber saçmalama, tutarız yani iki bacak kadar çocukla ikisi. Hadi gel ben bunu boyayalım, tamam mı? Tamam. Dur ben boyayacağım şöyle. Fışık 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 fışık. Fışık fışık fışık. Fışık, dur sen bunu da şey yap. Fışık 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 fışık. Fışık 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 fışık. Tamam. Oldu. Bakayım onlar ne? Aa çok güzel bu oyuncak. Çok güzel. Burada bir tane şey, gel oynayalım. O benim. Benim oyuncağım. Senin oyuncağım. Yo. Onunla biz oynayacağız. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Kardeşim oynasın. Ben... Ya ver. Ya öf, tam ben arabalarla oynarım ya. Nay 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 nay. Evet, sıradaki gelsin mi? Gelsin, ben şey çağırayım. Geldim geldim. Sıradaki galiba 2 numara, evet. 2 numaralı müşterimiz. Ha, bize 2 numaraydı değil mi? Evet, şöyle. Bir dakika, 2 numarayı şöyle alalım. Gelin bakalım çocuklar. Abla bakalım bize ne verecek. Ya abla ne yapacaklar bize? Ben çok korkuyorum. Ben de çok korkuyorum. Ya gelin bakayım kucağıma. Hoş geldiniz. Ya çocuklar ağlamayın. Hoş geldiniz. Nasılsınız çocuklar? Kötü. Evet kötü. Hem sen bize ne yapacaksın? İğne falan mı yapacaksın? Hayır ablacığım, size iğne falan yapmayacaklar. Şey korkuyorlar da biraz Emine abla. Tamam canım. İsterseniz ilk önce ablalarınıza bakayım. Bakın ne yapacağımı göstereyim. He. Tamam göster. Amber sen geç. Bir şey olmaz. Amber geç sen. Tamam. Oturayım şöyle. Şey bir dişlerine bakabilir miyim? Evet tamam. Bir dakika şöyle şunu indireyim ben.
Şöyle bakıyorum. Evet. Dişinizde küçük bir tıkırık var. Onu hemen düzeltebilirim. Ya ben şey için oturmuştum. Ama düzelteceğim. Yani, tamam ya. Emre yok, sen de mi korkuyorsun? Abla. Tamam sustum. Şimdi o küçük kıyıyı düzeltmek için şöyle bir lazer. Şimdi bakın çocuklar, ablanıza hiçbir şey yapmayacağım. İlk öncelikle ağzına su tutacağım. Amber Hanım, ağzınızı açar mısınız tabii? Ha, acıması şu mu tutuyorsunuz? Evet. İşte bak burada çok minik işte böyle bir tane ışığım var bak. Bu ışığı ağzına tutacağım, tamam mı? Işık sadece bak senin Eliza abla şöyle tutuyorum. Bitti. Kırığı sadece mikrop kapmamasını önledik. Yani hani çok küçük bir şey operasyonumuz operasyon da aman konuşamıyorum. Evet, bitti. Ha, bu kadar. Bu kadar. Cidden bir şey yokmuş ya. Şimdi ilk önce hanginiz gelecek? Sen geç. Ya hayır, kızlara öncelik ya. Tamam, o erkeklere öncelik de olur. Ya sen geç. Bismillah. Şimdi canım hemen dişlerine bakalım. Bir dakika. Şöyle oturtayım canım seni. Sen bir dakika emzini çıkarman lazım. Şöyle. Şunu yükseltelim. Ama canım ağzını açman lazım. Niye açmıyorsun? Ya şey doktor abla, ben biraz korkuyorum da o yüzden. Bu koltuğu kaldırayım. Canım bak sana bir tane böyle diş şeyi takayım. Tamam mı? Onunla ağzını tutacağız, tamam mı? Ya ama doktor abla istemiyorum ben takmak. Takmak zorundasın. Aferin canım. Şimdi dişlerine bakalım. Şöyle. Hemen şöyle bakalım. Bir ayna var. Tamam mı? Elimde ayna var. Tamam. Yok artık. Çürümeyen dişin kalmamış. Ya şey. Nasıl yani? Ne yapacaksın ya? Ablacığım bir sakin ol da baksın abla. Şey benim minik bir şey yapmam lazım şimdi. Canım bak korkacak hiçbir şey olmayacak. Hemen şeyleri hazırla. Tamam. Şey küçük kızın şeyini yapacağız şu olayı anlatır. Tamam.
Ben şöyle diş iğnesini alayım. Küçük kızın şeyini tutun. Şeye getir iğne. Tamam. Ne yapacaksınız? Hiçbir şey. Küçük kız gel bakalım, bak hiçbir şey olmayacak. Ya abla. Ablacığım bak yok bir şey, bak ben buradayım. Şimdi ağzına bir su damlatacağım. Tamam. Ve sana şimdi küçük kız bunu yapacağım ama uyuşturmak için. İğne mi? İğne mi? Benim vücudumdan büyük bu iğne. Abla! Abla biz bunları yapmak istemiyoruz. Aa, hayır çocuklar yerlerinize oturun. Ablacığım yerinize oturun çabuk. Biz bunları yapmak istemiyoruz. <laughs> Leo! Jessica! Aa, çocuklar durun. Hayır! Leo, Jessica nereye gidiyorsunuz? Kaybolacaksınız, durun. Ya Leo ben sana bir şey söyleyeceğim. Efendim, biz biraz fazla mı abarttık? Evet biraz fazla abarttık. Geldi geri dönelim. Ablamlar da merak eder bizi şimdi. Hatta ablama özel hediyesi olarak bir tane şöyle papatya alayım, çok sever. Yani burada yol kapalı. Biz buradan gelmedik mi? Hayır. Yani oradan gelmişiz. Ama burada da yol yok. Tamam şuradan gelmişiz. Sakin ol. Bak burada köpecikler de var. Kardeşim neredeyiz biz? Bilmiyorum, ilk gördüğümüz yere daldık. Merhaba, biz diş doktoruna gidecektik. Bu konuşmayı bilmiyormuş. Kardeşim önüne bak. Ay! Jessica! Ya ben yüzme bilmiyorum ki, elini uzatsana. Ya çok soğuk. Ya kızım nasıl denize düşüyorsun ya? Ya bilmiyorum. Çok üşüyorum. Tamam ağlama kardeşim. Gel ablamın yanına gidelim. Tamam. Tamam ablamın yanına geldik işte, gel. Ne, burada değiller Leo. Kimi kandırıyorsun? Kaybolduk işte. Tam ileride de ileride değillerdir.
Çok üşüyorum. Ablamların yanına gideceğim ben. Az oradan kaçarız. Ablamı istiyorum. Küçük kız balık tutarım, ses çıkarma. Ya. Sen benim kardeşime ne dedin? Küçük o çocuk. Geçe geç şuradan. Ablamı istiyorum. İnsanların olmadığı yere çok gitmeyelim. Ya ablamı istiyorum. Tamam belki ileridedirler. Değil herhalde yani. Oraya gidelim. Aha, bak bir tane daha çiçek. Evimizde taşıyalım. Wow. Wow. Ah! Leo. Jessica. O ne kardeşim? Bilmiyorum. Wow. Aa! Kaç! Kaç! Ne var? Nasıl geçeceğiz biz buradan? Ya. Aa, bu ne be? Aa, atla şuradan. Nasıl atlayacağım Leo, delirdin mi? Atla işte. Kaç. Aa, kafama bir şey damlıyor. Bunlar da ne böyle? Bu ne ya? Jessica! Leo! Leo aç kapıyı Leo! Leo aç! Leo! Nasıl açayım? Leo kurtar bizi buradan, Allah ne yapıyor ya? Kaç Jessica! Leo? Ne oldu Jessica, bu sefer neye şaşırdın? Kartal falan mı gördün? Leo bu ne? Orangutandı. Aa! Leo kaç! Leo kaç, gözünü seveyim kaç! Hav hav hav! Aa köpek! Hav hav hav! Kaç! Leo kaç sana! Wow! Leo! Leo! Hav hav hav! Wow! Leo kurtar beni! Ne yapacağım ben ki şimdi? Ha, wow! Ha, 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 ha. Jessica kaçsana! Leo çok korkuyorum. Kaç şuradan kaç! Atla şuradan. Atla. Atlıyorum. Atlayamıyorum. Ya buradan kaçmamız lazım. Koşsana. Koşamıyorum. Ya kimse yok mu ya? Ya kimse yok mu? Burada iki tane küçük çocuk görmediniz mi? Esir Şeriş'in örgülü diye erkek.
Böyle gördünüz mü? Evet gördük. Bir şey böyle ağlıyor, üzgünlerdi. Yol arıyorlardı. Eline çiçek ablama götür falan diyorlardı. Sonradan bir anda küçük kız denizin oraya gitti. Aa, düştü mü? Düştü mü kardeşime, ne oldu? Hayır düşmedi. Yani düşmüş de olabilir de bilmiyorum da sonradan buradan gittiler. Ya neredeler ya? Alt tarafı bir dişçiye gitmişler. Bu kadar mı korkak olur ya? Jessica? Ya göremiyorum ki hiçbir şey ya buradan. Abla bot var. Emre bota mı bineyim, delirdim mi? Abla kardeşlerimiz boğulsun mu etsin mi? Ben... Allah'ım tövbe, yaptığım işlere bak. Jessica, Leo! Burada değiller. Kadın dediği gibi gitmiş olmalılar Amber. Koş, yandaki ormana doğru gideceğiz. Abla o kocaman ormanda nasıl bulalım biz onları ya? Amber, en ufak bir fikrim yok. Ama bulmamız lazım. Bir türlü bulmamız lazım. Bulmamız lazım işte. Tamam abla, hadi bulalım. Annemlere ne diyeceğiz? Kardeşlerimi kaybettik mi diyeceğiz? Amber ağlamayı kes. Ben de çok korkuyorum. Yapacak bir şeyimiz mi var? Yürüsene hadi. <laughs> Tamam abla, tamam ya. Leo bizi nereye getirdin? Ablamlar şimdi bizi arıyorlardır. <laughs> Ablamlar bize çok kızacak. Ya bir daha eve dönemezsek? Çok üzülürüm. Bir daha sen yargı bir daha kimseyi göremezsek, yapamazsak. <laughs> Leo şuradan üst köşeye çıkmaya çalışalım. Elini ver. Tamam. Aç şu. Ha? Aa! Jessica çık aç. Atla şu. Ah! Ah! Leo bir şey yap. Leo Leo ayağım acıyor. Leo bir şey yap. Bir şey yap. Ah! Git buradan. Ah! Leo. <laughs> İyi misin? İyi misin Jessica? Leo çok korktum. Tamam bak şuradan geçelim. Şu zipline'dan geçelim, tamam mı? Tamam. İlk önce ben geçeyim. Sağlam test mi? Hayır geçmeyelim. Ama köprü daha sağlam olmayabilir. Ama sıkı tutun. Tamam bir dakika. Şunu bağlamam lazım. Leo bak şuradan kurtulalım. Bir daha asla dişçiden korkmayacağım. Ama sıkı tutun. Şu anda geçmemiz lazım. Tamam bir dakika. Elim sıkıştı. Leo dur, dikkatli ol. Düşeceksin ama elim sıkıştı. Aa! Aa bacağım. Leo! Leo iyi misin?
Bacağım. Leo. Leo. Yardım edin Leo. Bacağım çok acıyor. Leo. Bacağım çok acıyor. Kimse var mı abla? Leo. Abla. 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 Abla yardım edin Leo. Abla. Bir dakika. Abla, Jessica'nın sesi. Koş Amber. Jessica, Leo. Leo. Jessica. Leo. Jessica. Leo. Abla. Abla. Leo. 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 Ablacım, ablacım. Hastaneye çabuk, hastaneye ya. Ya Jessica, niye kaçtınız ki ya? Abla, korkuyorum. Bacağında büyük bir kırık var ama diğer yerlerinde bir sıkıntı yok. Ameliyat olursak bacağındaki yarayı sarabiliriz. Tamam. Abla. Jessica, niye kaçtınız ki? Kardeşine ne olduğuna bak. Abla, çok korkmuştuk. Sonradan Leo ile çok korkunca Leo kapıya koştu. Ben de Leo ile gittim. Sonradan kaybolduk. Biz sadece dışarı çıkacaktık. Sonra kaçmaya çalışacaktık. Niyetimiz bu değildi. Tamam ablacığım, bir şey olmayacak. Özür dilerim. Çok korkmuştum iğneden. Ben çok korkuyorum. Kardeşime bir şey olsun istememiştim. <laughs> Tamam ablacığım, sakin ol. Bir şey olmayacak. Tamam. Ablam, <laughs> çok korkuyorum.